Alevi protestoları. Mihraç Ural yazdı. Yayladağ sınır kapısında ve İstanbul, Kadıköy'de aynı gün yani üç Ocak'ta yüzlerce insanın katıldığı, Golani ve çetesini protesto eylemleri yapıldı. Katılım oldukça genişti. İki protestoda da Türkiye'nin yıllardır beslediği, aylığa bağladığı yeri geldikçe de Libya ve diğer alanlara savaşmak üzere gönderdiği teröristler lanetle anıldı. on dört yıldır Suriye'ye kan döktüren bu soytarı teröristler, Şam'a oturtulmakla yetinmedi. Henüz iktidarda birkaç aylıkken Alevilere soykırıma başladılar. altı ila on Mart arasında sürdürülen kıyım, on binlerce Alevinin katledilmesiyle sonuçlandı. Bununla yetinmeyen Golani şebekesi, günü birlik kıyımla Alevileri katletmeye yöneldi. Her gün, her saat başı Aleviler katledildi. Bu devam ediyor. Humus kentinde Alevilere saldırılarının yarası kapanmadan, yine Humus kentinde Hazreti Ali Camisi'ne konulan bombanın patlatılmasıyla sekiz Alevi katledildi. Yaralı sayısı ise otuzu geçti. Aleviler sınırlarının zorlandığının farkında. Ulaşılan bu kıyımların gerçek nedeni, inançların yol açtığı bir sonuçtur. Bu sonuçta Alevilerin artık durmaları mümkün değil. İlk adımda, Humus saldırılarına karşı yirmi beş Kasım iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla kırk iki noktada tüm Aleviler yüz binlerce insan olarak Golani ve şebekesi terör unsurlarına karşı protesto eylemine başladı. Lazkiye, Tartus, Cable, Banyas, Humus, Hama ve banliyölerinde etkin şekilde katılım sağlandı. Golani yönetimini derinden sarstı. Golani, buna karşı kendi çevresini gösterilere davet etti. Camilerde cihat çağrısı yaptırdı. Onlarca terörist toplulukları, H T Ş, Selefi, Nusracı, DAEŞ ve diğerlerini toplamaya çalıştı. Katılım, onların kitleler nezdinde varlıkları olmadığını gösterdi. Şam ve Halep'te ise kimse muhatap almadı. Bu sarsıcı sonuç, Aleviler için önemli bir kıstastı. Günübirlik Alevi katliamlarının sürmesine karşılık, sekiz ila on iki Aralık iki bin yirmi beşte Şeyh Gazal Gazal, beş günlük genel grev ilan etti. Başarıyla gerçekleşen bu eylem, Alevilerin güçlü olduklarını ve talepleri için eylem yapabilme kabiliyetleri olduğunu gösterdi. Humus'ta camiye bomba koyanlar, Ensar el-Sünne olduklarını ilan etti. Bunlar Golani çetesinin teröristleriydi. Ortaya çıkan zarar, Alevilerin üçüncü kez harekete geçmelerini sağladı. Bu kez yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beşte daha yoğun olarak, milyonlara varan, geniş alanlara yayılan katılımlar gündeme geldi. Artık Alevilerin yönelimleri belli oldu. Bugünlerde Suriye'de Alevi sorunu temel sorun haline geldi. Aleviler, başta federalizm talepleri öncelikli olmak üzere beş taleplerinin olduğunu dile getiriyor. Bunlar, Alevilere saldırıların son bulması, zindana atılan hiçbir sorunu olmayan on binlerce Alevinin serbest bırakılması, silahlı grupların sahil bölgesinden derhal çıkarılması, onurlu yaşam hakkının tanınması.
Bu gerçeklerin ışığında, Yayladağ sınır kapısı önünde ve Kadıköy'de C H P, D E M ve diğer partiler olmak üzere, onlarca demokratik kuruluş ve sosyal demokrat şahsiyetlerin katılımıyla gerçekleşen protestolar önemliydi. İstanbul, Adana, Dersim, Mersin, Tarsus, Antakya, İskenderun ve diğer şehirle çevrelerden katılım, Suriye Alevilerini yalnız olmadıklarını gösterdi. Uluslararası kuruluşlara yapılan çağrıda, bu teröristlerin tutuklanması ve yargılanması istendi. on dört yıldır bu uğursuz çeteyle mücadele eden Suriye Alevilerinin yalnız olmadıklarını, bu mücadele devam ettikçe Alevilerle omuz omuza olacaklarını dile getirdiler. Aleviler artık yalnız değil. Avrupa'da, Türkiye'de, Suriye'de hep birlikte haklı mücadele içinde olacaklar. Buna katılan tüm kesimler birleşerek söz verdi. Mücadele durmayacak.